Ufaklık, sen bugün aidatını ödedin mi bakayım?
Ne aidatı ya? Gidin başımdan. Deli midir nedir?
Bu telefonu nereden buldun bakayım sen? Şş, Samet, bu geçenlerde benim kaybolan telefona benzemiyor mu?
Eyvallah, tıpkısının aynısı.
Utanmıyor musun telefon çalmaya?
Tamam alın, alın.
Eyvallah bacım.
Aferin, aferin.
Gitti yine bizim yüz kontür ya.
Ne oldu Gamze? Ne istiyor bu tipsiz herifler senden?
Ne olacak? Tabii ki para.
Verdin mi?
Verdim tabii Ece. Yoksa telefonumu gasp edeceklerdi.
Ama çok oldu bunlar artık. Ben gidip konuşacağım.
Ya dur saçmalama, onlar iki kişi döverler seni.
Ya Ece görmüyor musun ne yapıyor herifler?
E tamam ama iki kişiler. Otur hadi şuraya.
Neyse ben sınıfa gidiyorum. Ders başlamadan şu notlara bakayım ben.
Tamam. Otur. Ben...
Eyvallah canım. Bak, görüyor musun Akın abisi? Biz arkadaşın ayağına gitmesek de pat diye getirip veriyor parayı.
Ha, aferin aferin. Ablana söyle o da toslasın parayı.
Tamam.
Hadi canım, hadi.
Ee.
Yok yok, ben daha fazla dayanamayacağım. Bir ders vermenin zamanı geldi bunlara.
Yapma dur.
Ne var cici çocuk? Bir şey mi diyecektin?
Utanmıyor musunuz çocuklardan haraç almaya?
Yo utanmıyoruz. Bilakis hoşumuza gidiyor.
Ayıp yaptınız, ayıp.
Sana ne lan ayıptan? Kahyası mısın oğlum?
Ece, ne oluyor? Ne işi var Yiğit'in onlarla?
Ya ne bileyim. Şunlarla konuşacağım diye fırladı gitti.
Artık bu sersemlere bir ders vermenin zamanı geldi. En iyisi Cino'ya haber vermek. Cino! Cino!
Biri bana mı seslendi? Dalga seslerinden pek net duyamadım da.
Cino ne bu hal ya?
Tatildeyim küçük hanım. Bir itirazınız mı var? Uyuyorum, tembellik yapıyorum, tatil yapıyorum.
Tatilin sırası mı Cino? Bu haraç toplayan zibidilere iyi bir ders vermen lazım.
Üzgünüm küçük dostum, size yardımcı olamayacağım.
Ne demek size yardımcı olamayacağım Cino?
Dedim ya tatildeyim. Sizin ayak işlerinizi yapmaktan bittim, usandım. Yoruldum ya. Yok Cino odamı topla, yok Cino ödevimi yap, yok Cino saçlarımı yap. Usandım, usandım, bıktım.
Ama bu çok önemli Cino. Yiğit'in başı derde girebilir.
Kendiniz halletmeye çalışın. Bakalım becerebilecek misiniz? O zaman kıymetimi anlar, şımarık çocuklar gibi davranmaktan vazgeçersiniz. Hoşça kalın.
Cino.
Ne işiniz var burada? Burası bizim sınıfımız. Gidin buradan.
Hmm, yediğin dayak sana bir şey öğretmemiş galiba tırsak fare. Bu okulun her metrekaresi bizim.
Ee, tamam bu okul sizin biliyoruz. Tamam bunun için sorun çıkartmaya değmez. En iyisi biz gidelim hadi.
Bir dakika gel bakayım sen buraya. Parayı vermeden nereye gidiyorsun?
Hı.
Bu para bizim.
Bu parayı almadan şuradan şuraya gitmeyeceğim, tamam mı?
Hadi lan oradan.
Barış! Barış!
Bu bizim oğlan çok komik ya.
Barış! Bir şey var mı? İyi misin? Barış. Çok acıyor mu Barış?
Biraz. Ama şimdi önemli olan o değil. Kusura bakma Ece. O iki serseriye kendi ellerimle verdim paraları.
Kendini suçlama Barış. Onlara karşı koymak için elinden geleni yaptın sen. Şimdi düşünmemiz gereken o parayı iki serserinin elinden nasıl alacağımız.
Cino yardım ederdi. Tabii.
Tabii size kızgın olmasa değil mi? Peki Cino size neden bu kadar kızgın?
Tembel bir cin olduğu için neden olacak? Yani birkaç ek iş yaptırdık diye hemen su koyuverdin. Yalan mı Cino?
Birkaç ek iş mi? Hatırlatayım küçük hanım, sana da Barış. Odamı topla Cino, temizlik yap Cino, saçlarımı yap Cino. İnanamıyorum size. Ya bana kuaförlük bile yaptırdınız.
Ama Cino, Büyükçin zaten seni bize yardım et diye göndermedi mi?
Büyük Cin'in düşündüğü böyle bir yardım değildi küçük şapşallar. Büyük Cin beni dünyaya yalnızlığınızı paylaşmak, size arkadaşlık etmem için gönderdi. Kısacası zor zamanlarınızda, yalnız zamanlarınızda size yardım edecek bir arkadaştım ben. Ama siz bunu istemediniz. Siz arkadaş yerine hizmetçi istediniz. Beni sürekli lüzumsuz işlerinizde kullandınız. Kullandıkça bıkmadınız, bıkmadıkça kullandınız. Oysa ben sizin hizmetçiniz değil, en iyi arkadaşınız olmak için geldim.
Haklısın Cino. Şu son birkaç gündür sana pek iyi davranmadık.
Hep kendimizi düşündük. Çok bencilce hareket ettik. Seni ne kadar kırdığımızı fark etmedik bile.
Hem insan bile bile en iyi arkadaşını kırar mı canım?
Ne? Ne dedin sen?
En iyi arkadaşım dedim. Sen benim en iyi arkadaşımsın Cino.
Benim de.
Sizler de benim en iyi arkadaşlarımsınız, gelin buraya.
Yaptıklarımızdan ötürü çok özür dileriz Cino.
Ne olur bizi affet.
Ben sizin gibi iki küçük şapşalı affetmez olur muyum? Size hiç kızabilir miyim? <laughs>
Ee, şey, Cino, Cino, ne, ne olur ağlamayı kes, tamam mı?
Ne? Kestim bile. Cino döndü. Efsane geri döndü. Cino emrinizde. Söyleyin bakalım küçük efendi, küçük hanımefendi. Dileyin benden. Ne dilerseniz söyleyin, dileyin.
Aslan Cino.
Demek bu küçük mafya bozuntuları paranızı çaldı.
O zaman onlara mafya usulü bir ceza verelim. Kapış.
Saçmalama Cino. Sen parayı al yeter.
Yarın paranızı o iki serserinin elinden alacağım. Siz hiç merak etmeyin dostlarım. <laughs>